Tapasya yavrum, bunu fazla büyütmemelisin. Canını sıkma.
Bana bu çocuğun beni Veer'le yakınlaştıracağını söylemiştin değil mi büyük anne? Bana ne yaptığını gör işte gör. Beni bırakıp gitti. Ben aklına bile gelmedim. Bir an için bile düşünmedi beni. Gördün. Çok kötüyüm.
Gel. Gel tatlım. Hadi gel. Hadi yavrum.
Gelmek istemiyorum.
Bak canım. Geç. Şimdiki nesille bizimki arasındaki en büyük fark bu. Siz tohumu atıp hemen meyve olmasını istiyorsunuz. Sen eski Tapasya değilsin tatlım. Beni anlıyorsun değil mi sen? Sen artık anne adayısın. Eğer Veer'in üstüne gidersen onu sonsuza kadar kaybedersin. Senin eskisi gibi inatçı biri olmadığını Veer'in görmesi lazım yavrum. Hatta anlayışlı olmalısın, çok anlayışlı. İşte böyle. Her zaman anlayışlı olan kazanır. Hı? Hadi bakalım gel şöyle. Ah canım. Güzel kızım.
Tanrım, bizi en iyi bilen sensin. Hiçbir şeyi senden gizleyemeyiz. Veer'in kafasındaki tüm üzüntüleri uzaklaştır. Çocuğunu ona bahşet. Tüm istediğim bu.
Tanrım, benim İçça'mın etrafını mutlulukla sar. Yüzü her zaman gülsün. Benim tek isteğim onun mutlu olması. İçimden bir ses hayalimizin çok yakında gerçek olacağını söylüyor.
Gel Veer. Ben çok acıktım. Karnım zil çalıyor. Hadi. Hadi gidip yemek yiyelim.
Evet, hadi gidelim.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।